Her canın bahtına musallat olan şu zalim feleği bir gören var mı? Yaşayan kederli, gerisi yalan. Bunları kendine hiç soran var mı? Mevla'nın işine akıl sır ermez. Kimine dert verir, kimine vermez. Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye hiç dönen var mı? Şeyranoğlu der ki arayıp buldum. Bir aklı selime kendimi sordum. Çiçeği burnunda çok ölen gördüm. Eceli gelmeden hiç ölen mi var? Mevla'nın işine akıl sır ermez. Kimine dert verir, kimine vermez. Ağlamak gideni geri getirmez. Gidip de geriye hiç dönen var mı?